Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci video videomuza başlıyoruz. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, arkadaşımız elini yakmış. Biz de bunu geçirmek için tekrardan bugün ikinci videomuz. Yarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Öncesi sonrası tarzında bir video yapacağız. Kolumdaki izi de görüyorsunuz. Bugün ikinci videom arkadaşlar. Arkadaşlar bu videolarımı ara, aralıklarla paylaşacağım. Haberiniz olsun. Görmüş olduğunuz gibi izleri size gösterdim. Yumurtamızı şimdi kırmaya çalışacağız. Kırıldı. Şimdi yumurtamızı kırdık arkadaşlar. Evet. Şu an görmüş olduğunuz gibi yumurtamızı kırdık. İlla ki tava olmasına gerek yok yani. <clears throat> Ta- tava yoksa tavaya benzer ee, işte mangal küreği olur. Ne bileyim bir yığın demir yığını olur yani arkadaşlar. Tabi yumurtanın içinde durması gerekiyor. Bugün dediğim gibi ikinci videomuz, yumurtamızı şimdi kırdık ve bekliyoruz. Yumurtamızın pişmesi gerekiyor. Arkadaşlar bunu yüksek ateşte yaparsanız daha iyi olur. Dediğim gibi lütfen e, küçüklerimize sesleniyorum burada. Lütfen büyüklerinizin nezdinde bu video, bu uygulamayı yapın. Kendi tek başınıza lütfen bu videoyu yapmayın. Çünkü biraz sakıncalı yani, kendinizi yakabilirsiniz. Evet, şimdi e, yumurtanın yanması için biraz hızlandırmak adına e, pişmeyen yerleri açıyoruz arkadaşlar. Bizim için arkadaşlar yumurtanın üstünde oluşan köpük arkadaşlar. Çok basit köpük. Bu köpüğü alacağız. E, yaramıza süreceğiz. Arkadaşlar bir, iki, üç, yedi tane video paylaşacağım. Çünkü yedi kere e, yani yeni tırnak izleri için bir hafta boyunca bu uygulamayı yapmamız gerekiyor. Ben yedi tane video paylaşacağım ve bir hafta sonrasında arkadaşlar bekleme, beklemeniz gerekiyor yaranın iyileşmesi için. Biz bir de sekizinci videoyu paylaşacağız inşallah yakın bir zamanda. Tabi yaranın komple kapandıktan sonra, çünkü yedinci günden sonra bizim beklememiz gerekiyor. Ta ki iz komple kaybolana kadar. Çünkü belirli bir bekleme süresi var. Bazı arkadaşlarımız demişti ya işte e, ben denedim, denedim olmadı. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Denedim olmadı diye bir şey yok. Ya yanlış yapmışsındır ya, ya da uygulamamışsındır. Görmüş olduğunuz gibi şimdi yarayı size tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Bu yara arkadaşlar Allah'ın izniyle inşallah şifa bulacağız. Kardeşimizin elindeki yarayı da görüyorsunuz. Bunu inşallah iyileştikten sonra size bunları göstereceğiz arkadaşlar.
Eğer ki arkadaşlar biraz yükselirsek, yani şimdi bu videomuzu izleyip de bir abone, bir aboneyi bize çok görmeyip de ya da katıldan bize destek olup da ya da like buna benzer, hani bizim yükselmemiz için bize destek veren dostlarımız olursa inşallah güzel bir sayıya hani beş bin aboneye ulaşırsak, evet görmüş olduğunuz gibi yumurtanın etrafındaki sarı köpüğü alacağız. Sarı değil de yani köpük. Dediğim gibi arkadaşlar beş bin abone olursak inşallah öncesi ve sonrası tarzında başka bir video çekmeye çalışacağım. Ama tabii ki e, yani ciddi anlamda bir vaka olması gerekiyor. Şimdi mesela benim kendi ellerimdeki izi size gösterdim. Öncesi sonrası tarzında e, sekiz parçadan oluşacak. Bir part bir, part iki, part üç, part dört, part beş, altı, yedi ve sonuç olarak arkadaşlar sekizinci videoyu paylaşacağım. İyileştiğine dair öyle bir video yapacağım. Şimdi ben burada yüzümü göstermiyorum. Haklı olarak siz de haklısınız. Yani diyebilirsiniz ki ya sen neden yüzünü göstermiyorsun, ya başkasını elini sonradan getirsen, bu da aklınıza gelebilir. Eğer ki öyle bir şey aklınızda olursa, yani inanmıyorsanız ben bu sefer başka mesela birisini e, bizden illaki birileri bir yerde ya elini yakıyor, tırnak izi oluşuyor. Ben yüzünü de, yüzünü de göstererek arkadaşlar bunu öncesi ve sonrası tarzında biraz video yükselebilir. E, pardon, uzun olabilir ama ileriki zamanlarda inşallah böyle uzun bir video yap, yani yapmamı istiyorsanız böyle bir şey yapabilirim. Öncesi ve sonrası. Video uzun olacak. Lütfen sıkılmadan izlemenizi istiyorum. Çünkü püf noktalar videonun içinde oluyor. İnşallah hani biraz daha yükselirsek güzel e, şeyler yapmaya çalış, güzel güzel şeyler yapmak istiyorum. Hediye vermek istiyorum, ne bileyim, buna benzer bir sürü şey yapmak istiyorum. Lakin gerçekten de herkes abone olursa çok iyi olur yani. Lakin yani bazı arkadaşlarımız abone olmuyor. Sanki ne olacakmış gibi, ben de anlamadım. İnşallah güzel dostlarımız bizi düşünür ve abone sayımız biraz daha artar. Evet arkadaşlar, bekliyoruz biraz daha. Beklememiz gerekiyor yani. Yumurtanın etrafındaki ya da üstündeki köpüğü almamız gerekiyor. Yani bu köpüğü elde etmemiz, elde etmediğimiz zaman herhangi bir işimize yaramayacak ve herhangi bir sonuç alamayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar önceki videomda anlattım zaten. E, yumurtanın pişme süresi, yanma süresi e, ateşin ısısına bağlı. Ateş ne kadar yüksekse daha hızlı pişebilir. Yani yüksek ateşte e, yüksek ateş ve az ateşte hangisi daha iyi olur derseniz bunun herhangi bir e, farklılığı yoktur. Değişkenliği yoktur. Lakin Yani hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız arkadaşlar yüksek bir ateşte yaparsanız daha iyi olur. Çünkü beklemezsiniz yani. Dediğim gibi biz kaşığımızı da yaktık, tencereyi de yaktık, tavada, tavayı da yaktık. Velhasıl şu anda küreği yakacağız. İnşallah babam bizi dövmez bu sefer. Annemden kurtulduk. Sağ olsun bizim bir tane abimiz var. Mangalcı. Yani pişirim işleri yapıyor kendisi. Ee, reklam olmasın ama e, telif hakkı olmadığı için ismini paylaşabilirim. Ee, İbrahim İbrahim Bey'in yeri, İbrahim Bey'in yeri diye bir e, ızgaracı. Gerçekten çok güzel tavuk şişleri falan yapıyor. Köfte falan yapıyor. Biz şimdi kendisinden rica ettik. Bize yardımcı oldu. Biz de küreğin üstünde e, yumurtayı pişirmeye çalışıyoruz. Ateşimiz e, yüksek olmadığı için yumurtayı e, biraz dağıttık ki köpüğü hızlı bir şekilde elde edebilelim diye. Lakin arkadaşlar ben bunu unutmuştum. Ben bunun farkına vardım. Arkadaşlar biraz sıvı yağ dökmeniz gerekiyor. Yani hiçbir şey yoksa sıkıntı yok. Ama köpüğü elde etmenin püf noktası arkadaşlar yağı dökmeniz gerekiyor. Yani az bir şey bir yağ dökmeniz gerekiyor. Yani yaklaşık bir yarım çay kaşığı dökmeniz gerekiyor ki o köpüğü oluştu, oluşmasını hızlandırabilmek adına. Ha, yağsız da olur yani, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben eve gitmeden, evden herhangi bir destek almadan ben ne yaptım? Gittim yumurtamı aldım. Evet de, dediğim gibi şimdi yağımızı döküyoruz. Böyle az bir şey bir yağ dökebilirsiniz yani. Biraz daha da dökebilirdiniz siz. Ben az bir şey döktüm. Evet. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ne hikmetse ben bir video çekerken illaki bir şey aksilik oluyor. Şimdi ben videoyu çekiyorum. Daha sonra arkadaşlar sesimin net bir şekilde duymanız için ilk videoda öncesi sonrası için ilk videoda arkadaşlar rastgele çekmiştim. Şimdi video çekiyorum. Videonun sesini kısıyorum ve şimdi yavaş yavaş köpük oluşacak arkadaşlar. Ee, daha sonra arkadaşlar ben sakin bir yerde videoyu şey ses kaydı yapıyorum ve bu ses kaydını videonun üstüne attıktan sonra rahat bir şekilde sizin anlamanız için e, öyle bir çalışmam var yani. Bunu sizler için yapıyorum. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yumurtanın sarısının üstündeki köpüğü alıyoruz ve e, yaraya sürüyoruz arkadaşlar. E, şimdi bunu bir kaşık sayesinde, bir çubuk sayesinde yapabilirsiniz. Ben e, sıcağa alışkın olduğum için arkadaşlar ki zaten elimi yakmadan o köpüğü alıyorum arkadaşlar. Buna üfleyebilirsiniz ya ki çok aşırı sıcaksa, yüksek ateşte yapıyorsanız. Sıcak değilse böyle bu şekilde arkadaşlar kardeşimizin de eline sürüyoruz bunu.
Gerçekten de arkadaşlar fayda veriyor yani. Lakin yani büyükler nezdinde yaparsanız çok iyi olur. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu videoda bu, bu videoyu izledikten sonra dikkatli bir şekilde yapmanızı istiyorum. Oluşacak herhangi bir zarardan kesinlikle mesul değiliz. Çünkü biz dikkatli bir şekilde bu videoyu çekiyoruz. Sizlerin de dikkatli bir şekilde e, videoyu şey daha doğrusu bu uygulamayı yaptıktan sonra inşallah Allah'ın Allah'ın izniyle şifa bulursunuz diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi köpük oluşuyor arkadaşlar. Zaten zor bir şey değil yani. Şimdi ben videoyu çekerken gerçek anlamda bir sürü soru geliyor. Bir sürü değişik değişik soru geliyor. Eyvallah, haklısınız. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yumurtanın sarısının üstündeki köpüğü alıp yaranın üstüne sürüyoruz. Yarayı incitmeden arkadaşlar. Yarayı incitmeden. Yara belki belki elinizi çok büyük bir şekilde yakmışsınız. Yapacak bir şey yok. altı tane yumurta kırıp bunun köpüğünü elde edip o şekilde sürmeniz gerekiyor yani. Çünkü yara izi gerçekten sıkıntılı bir bir şey. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kanıtlı bir şekilde ben şu anda yumurtanın sarısının köpüğünü alıp koluma sürüyorum. Tırnak izine sürüyorum arkadaşlar. Kardeşimizin kardeşimizin kolunda da bir yanık izi vardı. Ee, şansımıza onun da onun da işine yaramış oldu. İnşallah onun elini de göreceksiniz arkadaşlar. Zaten yara kaybolduktan sonra ee, tabi baya bir, baya bir uzun süre, süreden sonra bu yara kayboluyor. Yani kalkıp da hemen bir ay içinde kaybolmuyor. Ufak tefek belirgin, belirginlik oluyor. İlk başta arkadaşlar mesela tırnak izinde e, çukur oluşuyor. Ama bu işlemde arkadaşlar çukuru ilk başta kaybediyor. Yavaş yavaş zamanla zamanla e, o yara kendi kendine kapanıyor. Yani iz kayboluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köpüğümüzü alıyoruz, yaraya sürüyoruz. Köpüğümüzü alıyoruz, yaraya sürüyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü işlemimiz bu kadardı. Ee, lütfen abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Elimizden geldiği kadar sizlere köpüğü gördünüz şimdi. Ee, elimizden geldiği kadar faydalı bilgiler paylaşmaya çalışıyoruz. Yapmamı istediğiniz soru, yani istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben istediğiniz soruya cevap vereceğim inşallah. <clears throat> İnşallah bu video serisi bittikten sonra arkadaşlar bir de e, ben şöyle bir şey yapacağım inşallah. E, soru cevap şeklinde ben zaten bir tanesinde yapmıştım. Yani arkadaşlar şimdi ben e, her ayın birinde Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa her ayın bir, birinde e, canlı yayın yapacağım akşam on birde.
O zaman isterseniz soru cevap şeklinde bir video yapabiliriz sizlerle beraber. Ee, sizleri bekliyor olacağım arkadaşlar. Her ayın birinde sizi soru cevap yapmak adına bekleyeceğim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yumurtanın sarının sarısının etrafında köpükler oluşmaya başladı. İşte bu köpüğü elde etmemiz gerekiyor. Kalkıp da yumurtayı dehşet bir şekilde yakmanıza gerek yok. O köpüğü elde etmeniz gerekiyor. Şimdi bak, görmüş olduğunuz gibi köpük nasıl oluşuyor, değil mi? Sarı sarı böyle, mesela yumurtayı biraz daha yakabilirsiniz. Sıkıntı yok. Önemli olan arkadaşlar yumurtanın sarısının üstündeki köpüğü almak. Mesela bazı aşamalarda, bazı zamanlarda <clears throat> yumurta yanıyor. Yandıktan sonra o köpük oluşuyor. Bu neyle alakalı olan bir şey biliyor musunuz? Yumurtanın soğuk, soğukluğuyla sıcaklığıyla alakalı. Ben zaten e, bundan önceki videomda anlatmıştım. Yani ısıyla alakalı arkadaşlar. Isı ne kadar iyiyse o kadar hızlı bir şekilde sonuç alabiliriz köpüğün oluşması için. Evet. Yani görmüş olduğunuz, aslında ben bu ikinci videoyu inanmanız için, hani gerçek olduğunu kanıtlamak için e, ben çekiyorum. Yoksa farklı bir amacım yok. İnşallah faydalı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'ın izniyle. Zaten ben size hem konuşurken hem size gösteriyorum arkadaşlar oluşan köpükleri falan. Allah'ın izniyle inşallah tekrardan görüşmek üzere ümidiyle. İnşallah arkadaşlar e, faydalı olur diye faydalı olur diye e, bu videoyu yaptık. İnşallah işinize yarar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. İnşallah üçüncü videomuzu yakın bir zamanda paylaşacağız. Hepinizi çok seviyor. Saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için gerçek anlamda çok seviniyorum. Çok kendimi yani e, mutlu hissediyorum. Allah hepinizden razı olsun değerli dostlar, değerli arkadaşlar. İnşallah tekrardan görüşmek ümidiyle e, hayırlı geceler, hayırlı günler diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Evet, zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kanıtlı bir şekilde her şeyi yaptık. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet. Bay bay. Abone olmayı lütfen unutmayın. Saygı, sevgilerimle kendinize iyi bakın. Evet, bay bay.